Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Instagram adresimiz Özkan Hoca ile Türkçe, YouTube adresimiz ise Dil Bilgesi. Abone olursanız çok ama çok seviniriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ö S Y M'nin sorabileceği soru tarzları ile ilgili arkadaşlar bir video paylaşacağız. Ee, yani Ö S Y M bugüne kadar ne sordu, nasıl soru tipi sordu, bunların üzerinde biraz duracağız arkadaşlar. Dolayısıyla biz e, soru teknikleriyle soruyu yakalayabileceğiz. Yani karşımıza çıkan soruyu anlayabildiğimiz ölçüde biz bu soruları çözebileceğiz. O zaman dil bilgisinde, denemelerde, sınavlarda karşımıza çıkan soruları nasıl çözeceğiz? Hangi tipte hangi soru gelirse nasıl çözeceğiz? Onun üzerine duracağız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Mesela çok zor diyebileceğimiz bir soru tarzı ve e, bu şekilde bir soru çıktığı zaman öğrencilerin birçoğu arkadaşlar ya yanlış yapıyor ya da boş bırak. O da şu: bu ne sözcüğü arkadaşlar? Ne sözcüğüyle ilgili e, çok soru geliyor. Çünkü neden? Birçok türde kullanılıyor. Birazdan göreceğiz. Klasik soru tipi şudur. Ne sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Yani ne sözcüğünün görevini e, sormuş. Nasıl çözeceğiz arkadaşlar bu soru tipini? Şöyle. Mesela ne dönüyor havada kuşlar? Gördüğünüz gibi ne sözcüğü burada, ne sözcüğü burada fiile geldiği için, dönmek burada fiil olduğu için ne dönüyor? Yani niçin dönüyor manasında olduğu için arkadaşlar bu zarftır. Ne zarfı? Niçin dönüyor? Soru zarfı. O zaman ben buraya şunu diyorum. Ne sözcüğü neden, niçin anlamında kullanılırsa her zaman zarftır. Yine başka bir cümle. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Bakın ne gün diyor. Burada ne etkilemiş? İsmi etkilemiş. İsmi etkileyen ne sözcüğüne arkadaşlar sıfat denir. Bunun pratik yönü ne diyebiliriz? Ne sözcüğü hangi anlamındaysa, yani hangi anlamını taşıyorsa o zaman da sıfattır. Yani giden şanlı akıncı hangi gün döner yurduna, işte burada sıfat oldu. Pazardan dün ne aldın? Bu cümlede de ne sözcüğü bir ismin yerine geçtiği için arkadaşlar zamir olur. Yani soru zamiri. Ne aldın? Yerine isim getirebiliyorum. Bunun pratik noktası da bu. Yerine isim getirebiliyorsan mesela elma dersin, muz dersin, ayva dersin, herhangi bir şey getirebilirsin. O zaman da zamir. Ne iyi komşumuzdun sen Fahriye abla. İşte en zor kısmı da belki burası. Ne iyi komşumuzdun sen Fahriye abla. Bakalım burada komşumuz isim. Nasıl komşu? İyi komşu niteleme sıfatı. Burada ne sözcüğü ise arkadaşlar çok anlamında kullanıldığı için, yani çok iyi komşumuzdun anlamında kullanıldığı için zarf ya da miktar zarfı diyeceğiz. Bakın iyi komşumuzdun ne kadar iyi, yani çok iyi anlamında olduğu için burası da bir e, miktar zarfı diyebiliriz. Yani derecelendirme zarfı.
Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Burada ise arkadaşlar ne ne sözcüğü bağlaç olarak kullanılmış. Cümleleri bağlamış. Sıralı cümle. Aynı zamanda burada bir bağlı cümle arkadaşlar. Cümleleri birbirine bağlamış. İşte ne sözcüğü gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş farklı görevde kullanılabilir. Bu şekilde bir soru geldiği zaman arkadaşlar fark atabilirsiniz. Dikkat edelim bu soru tipine. Bir diğer soru tarzı, aşağıdaki dizelerin hangisinde ne sorusunun cevabı ötekilerden farklıdır? Ögelerle ilgili. Bu tip soru geldiği zaman nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Bu tarz sorularda ne sorusunun belirtisiz nesneyi mi yoksa özneyi mi buldurmaya yönelik olduğunu ilk önce ona dikkat etmeliyiz ve bulmalıyız. Örneğin mağazadan sana ne almış? Arkadaşlar cevap veriyorum. Mesela mağazadan bana ne almış? Kazak almış diyelim. Almış yüklem. Alan kim o? Gizli özne. O ne almış? Kazak almış. Burada belirtisiz nesne olarak kullanıldı. Peki. Çantanda ne eksik? Buna cevap veriyorum. Mesela kalem eksik. Eksik olan ne? Burası yüklem. Eksik olan ne? Kalem, özne. Gördüğünüz gibi bir tanesinde belirtisiz nesne, diğerinde ise özne olarak kullanmış. Ee, bunu anlamanın yolu da size nesne olarak mı sormuş yoksa özne olarak mı sormuş, bunu bulmanız gerekiyor. Dikkat edelim, bu tarz sorularda da arkadaşlar hata yapma ihtimalimiz yüksek. Peki Ö S Y M bize neyi sorabilir ya da bugüne kadar hangi soru kalıplarını sordu? Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir kip kendi anlamının dışına çıkarak başka bir kip yerine... Allah Allah, ne demek istedi? Biraz karışık gibi duruyor arkadaşlar. Anlamaya çalışalım. Bir kip kendi anlamının dışına çıkarak başka bir kip yerine. Aslında burada bana neyi sormuş? Anlam kaymasını sormuş. Bu tarz soru geldiği zaman, yani bir kip başka bir kip ekinin yerine kullanılmıştır tarzında bir soru geldiği zaman neye bakıyoruz? Anlam kaymasına bakıyoruz. Her akşam buraya geliyor. Bu cümlelerde de mutlaka bir ipucu olur arkadaşlar. Mesela her akşam. Ne zaman yapılıyormuş bu eylem? Her akşam. O zaman burada geniş zaman olması lazım yüklemin. Her akşam buraya gelir demesi gerekir geniş zaman. Yarın ben de sinemaya gelirim. İpucum ne? Yarın. Yarın daha gerçekleşmemiş. O zaman yarın ben de sinemaya geleceğim demesi gerekir. Yani geniş zaman yerine gelecek zaman. Kip anlamını değiştirebilir. Yani hangisinde bir anlam kayması sorabileceği gibi bu şekilde soru kalıbında değiştirip soruyorlar arkadaşlar. Son yıllarda malumunuz sorular oldukça zor gelmeye başladı.
Bir diğer soru tipimiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli fiil kullanılmıştır? Ne demek bu çekimli fiil? Bu tarz sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Fiil anlamına bakacağız. Kişi anlamı ve kip anlamı taşıyor mu? Daha doğrusu kip eklerinden veya şahıs eklerinden bir tanesini alan fiile biz çekimli fiil diyoruz. Ne demekmiş çekimli fiil? Kip eklerinden herhangi bir tanesini alan fiil. Örneğin oku kelimesi, bu da çekimli bir fiildir. Neye göre çekimlenmiş şu an bu? Emir kipine göre çekimlenmiş. Peki okumalı desem, gördüğünüz gibi gereklilik kipine göre çekimlendi. Peki okuyor desem, şimdiki zamana göre çekimlendi. Ya bunu böyle uzatabilirsiniz. Okuyacak, okusa gibi. Olay şu, olay haber kiplerinden ve bizim kip eklerimiz ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Haber kiplerinden ve dilek tasarı kiplerinden birini alması çekimli fiil demektir. Yani haber kipleri nelerdi? beş taneydi. Gelecek zaman, şimdiki zaman, geniş zaman, e, duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman. Dilek kipi ise dört taneydi. Gereklilik, istek, şart ve emir kipi. Bunlardan bir tanesi alan fiile biz çekimli fiil diyoruz. Soru kalıplarını bilirsek arkadaşlar soruyu çok çok rahat çözebiliriz. Neden? Çünkü bana öğrenciler soru getiriyor. Fakat soruyu anlamadığı için çözmüyor, çözemiyor. Bilgisi olmadığından değil arkadaşlar. Soruyu anlamadığı için çözemediğinden yanlış yapıyor. O yüzden bugünkü dersimizde de soru köklerinde ne anlatıyor onun üzerine duruyoruz. Bir diğer soru tipimiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ortak kökü örnek gösterilemez? Sınavda çıktığı zaman bu sorular arkadaşlar gerçekten zor sorular ve öğrencilerin çoğu boş bırakıyor ya da yanlış yapıyor. Ortak kök ve sesteş kök ayrı ayrı sorulabilir. Ortak kök ve sesteş kök şöyle arkadaşlar. Sesteş kök yazılışları aynı, yazılışları aynı, anlamları farklı olan kökler. Şimdi örnek üzerine anlatacağım. Mesela yüz kelimesi, mesela yaz kelimesi. Mesela bunu cümle içerisinde kullanalım. Mesela Ahmet bana mektup yazdı dersen, bana mektup yazdı. Bu nedir? Bu fiil olan, yani bir fiil olarak kullanıldı yazmak eylemi. Bir de mevsimlerden, mevsimlerden yazdı. Şimdi buradaki yazdı ise isim olan yaz. İşte yazılışı ve anlamı tamamen birbirinden farklıysa biz buna sesteş kök diyoruz. Peki ortak kök nedir arkadaşlar? Ortak kök ise anlam, yazılışı ve anlamı yine, yazılışı aynı, anlam yine farklı fakat anlam büsbütün ortadan kalkmamış. Yani bir anlam birlikteliği devam ediyor. Örneğin boya kelimesi.
Bir kutuda duran boya var arkadaşlar. Şöyle kutunun içerisinde duran boya var. Bir de duvarı boyalamak eylemi var. Yani bir isim olarak kullanılabilir. Bir de fiil olarak kullanılabilir. Mesela ben e, iki kutu boya aldım dersem burada isim. Bizim evin duvarını kendim boyadım dersem bu da boyamak fiil. Fakat buradaki önemli olan nokta şu. Boya eylemi ve boya ismi arasındaki anlam ilgisi devam ediyor. Yani kutudaki boya da eylem olan boya da aslında yine boya kelimesidir. Arada az da olsa bir anlam devam ettiği için o zaman buna ben ortak kök diyorum. Başka ne olabilir? Mesela tat kelimesi. Yemeğin tadına bakmak var. Bir de bu yemek çok tatlı olmuş dersen ne olur? Hem isim hem fiil olarak. Ama sonuçta ikisi de tattır. O zaman özetlersek. Sesteş kökte anlamlar büsbütün ayrıdır. Ortak kökte ise anlamlar devam ediyor. Hemen diğer bir soru tipine geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük? Evet arkadaşlar, bu soru çok ama çok geliyor. Neden? Öğrenci şu kısmı görmüyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine uğramış sözcük vardır gibi okuyor. Genelde de A seçeneğine hemen şöyle bir so- şık yazıyorlar. Mesela ömrüm sana feda olsun diyor. Ömür kelimesini çocuk görünce A'yı işaretliyor. Neden? Hocam ömürden ömrüm derken burada ünlü düşmesi var. Doğru. Ama bana neyi sormuş? Bana türetilirken bir ünlü düşmesine uğramış olan bir sözcük. Dolayısıyla cevap bu olamaz. Neden? Çünkü ömür kelimesi iyelik ekini almış ve ünlü düşmüş. Ama bu çekim ekidir. Bu yapım eki değil. Bana türetilirken diyor. E hocam türetilirken ne demek? E türetilirken demek yapım eki almış sözcük demektir. Ne gibi hocam? Mesela kıvırmak kelimesi ıl yapım ekini alır. Kıvrılmak diyoruz. İşte bu yapım eki alırken düştü. Oyun kelimesi yapım ekini almış. Ne olmuş? Oynamak kelimesi olmuş. Devir kelimesi il yapım ekini aldı. Ne oldu? Devrilmek oldu. Başka sıyırmak kelimesi ık yapım ekini aldı. Ne oldu? Sıyrık oldu. Başka hocam? Mesela sarı kelimesi er ar yapım ekini aldı. Sararmak oldu. Dikkat edin, türetilirken yani bir yapım eki, şunlar yapım eki, bir yapım eki alırken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük soruyor. Favori sorumdur arkadaşlar. Ö S Y M sordu, yine sorar. Öğrencilerin çoğu yanlış yaptığı göreceksiniz, yine yanlış yapacak. Ama bu videoyu izleyenler bundan sonra bu soru tipini kaçırmayacak. Bir diğer soru tarzı arkadaşlar, Ö S Y M'nin son yıllarda sık sorduğu bir Soru kalıbı hangisi ötekilerden farklı bir yapım eki almıştır? Bakın hangisi farklı bir ek alırsa başka bir tarzda çözüyorum. Hangisi farklı bir yapım eki aldı diyorsa o zaman farklı bir tarzda çözeceğim. Bu tip sorularda neye bakacağım? Yani hangisi farklı bir yapım eki almıştır sorularında yapım ekini bulacağım. Altını çizeceğim. İsimden isim yapan yapım eki mi? İsimden fiil yapan ekim, yapan yapım bir eki mi? Fiilden isim yapan bir ek mi? Yoksa fiilden fiil yapan bir yapım eki mi? Bu kısmı bir tekrar edin arkadaşlar. Bu ekleri ezberlemenize gerek yok. Mantığınızı kavrasanız yeterli. Mesela isim köke gelmiştir, isim yapmıştır. İsme gelmiştir, fiil yapmıştır. Fiile gelmiştir, isim yapmıştır. Fiile gelip yine fiil yapmıştır. Bir diğer soru tipimiz aşağıdaki altı çizili eklerden hangisi ötekilerden farklı bir ek almıştır? Az önceki soru kalıbına benziyor ama bu daha genel bir soru. Burada neye bakacağım? Buradaki şeye bakacağım arkadaşlar. A ve B. Çekim ekine bakacağım. Bir de yapım ekine bakacağım. Bana neyi sormuş? Çekim ekini mi sormuş? Yapım ekini mi sormuş? Mesela kalem kelimesinde imin altını çizmiş olabilir. Bu nedir? Kalem, kalemim. Dolayısıyla buradaki im çekim ekidir. Ancak, ancak balık kelimesinden balıkçının altını çizdiyse bu nedir? Bu yapım ekidir. Yani sana verilen seçeneklere bakacağım. Dört tane e, bakacaksın. Dört tane de çekim ekidir. Birisinde yapım ekidir. Veya dört tane de yapım ekidir. Birisinde çekim eki olarak kullanılmış olabilir. Bu da farklı bir soru tipi. Peki başka nasıl soru tipi gelir denemelerde veya gerçek sınavda? Aşağıdakilerden hangisi gövdeden türemiş? Banko soru arkadaşlar. Son yıllarda, son on yıla bakın mutlaka çıkmış soru var. Neden yapamıyoruz? Çünkü çocuk gövdeden türemiş bir söz. Gövdeden ne demek hocam? Gövde ne demek? Gövde demek arkadaşlar. Gövde demek bir sözcüğün bir sözcüğün yapım eki almış haline denir. Yapım eki almış hali. Yani şöyle ekinin köküne bakarsak. Örneğin ne olsun? Ek, ek kök olarak bakalım. Balıkçılar diyeceğiz mesela. Bakın balıkçılar. Bunun kökü nedir? Balık. Hocam neden balık değil hocam? E çünkü baldan balık olmamış. Öyle değil mi? Yani baldan balık olmamış. İşte ağacın kökü ağ değildir. Ağ değildir. Kök dediğimiz şey bir sözcüğün anlamca en küçük parçası fakat kendisiyle irtibatlı en küçük parçası. Dolayısıyla balla balık arasında olmadığı için bunun kökü balıktır. Peki C nedir burada? C yapım ekidir. Hangi yapım eki hocam? Hangi yapım eki? İsimden isim yapan bir yapım eki. Balıkçılar. Bu da bir çekim eki. E hocam gövde neresi? İşte arkadaşım gövde de bir sözcüğün yapım eki almış kısmına kadar, yani şuraya kadar çiziyorum ve gövde diyorum.
E hocam şimdi soruya geldiğimiz zaman gövdeden türemiş ne demek? Gövdeden türemiş demek ise sözcüğün yapım eki almış kısmından sonra ikinci bir yapım eki gelecek. Yani anlayacağımız dilde şöyle. İki yapım eki alan sözcük gövdeden türemiştir. Hocam bunu nasıl türeteceğiz gövdeden? Mesela balıkçılık diyebilirsin. Meslek ismi yapabilirsin. Balık kök, yapım eki ve yapım eki. Ne oldu? Gövde neresi? İşte gövde burası. Dikkat edelim arkadaşlar, bu gövdeden türemiş bir sözcük sorduğu zaman böyle yapıyoruz. Hemen diğer bir soru tipine bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde den dan eki tamlayan eki görevinde kullanılır? Denemelerin banko sorusudur. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru da var arkadaşlar. T Y T'de geldi bu soru. Den dan eki tamlayan eki olarak kullanmış olacak. Bakalım. Nasıl çözeceğim? Bu tarz sorularda den dan ekinin yerine ın in eki kullanılırsam zaten tamlayan ekinin yerine kullanmış olurum. Neden? Çünkü tamlayan eki neydi? In, in, nın, nin gibi eklerdi. Hemen bakalım. Aşağıdakilerden hangisi diyoruz? Hemen yerine ın, in'i koyalım. Aşağıdakilerin hangisi? O zaman burada tamlayan eki görevinde kullanmış. Aşağıdakilerden hangisi? E hocam ben bunu bir isim tamlaması olarak kabul edeceğim. Tabii ki edeceğim. Aşağıdakilerden hangisi bir belirtili ad tamlamasıdır? Öğrencilerden biri yerine koyuyorum. Öğrencilerin biri. O zaman bu da bir isim tamlamasıdır. Peki olmayan bir örnek yazalım. Aradaki farkı görelim diye. Evden geliyorum. Şimdi burada den'den ayrılma görevinde kullanmış. Ayrılma eki yerine koyuyorum. Evin geliyorum, olmadı. O zaman burada tamlayan eki görevinde kullanılmamıştır. Son sürat devam ediyoruz. Bir sonraki soru kalıbımız şu. Çok sok, daha doğrusu çok sık gelen arkadaşlar soru kalıbı. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi bir varlığın kime ve neye ait olduğunu gösteren bir ek almıştır? Bakın size uzatmış ÖSYM. Bir varlığın kime ve neye ait olduğunu gösteren bir ek. Ne demek bu? Ne demek kime ait? Aslında şunu sorsaydı, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir iyelik eki vardır deseydi öğrencilerin çoğu yapacaktı. Ama ne yapıyor? Bazen ÖSYM kavramı verdiği gibi bazen de kavramın tanımını veriyor. Siz onun ne olduğunu bulacaksınız. Bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Bu tarz sorularda iyelik ekini bulacağız. Hocam ben iyelik ekini nasıl bulacağım? Arkadaşlar iyelik eki kimin sorusuna cevap verir? Kimin sorusunu soralım. Mesela gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Kimin gözleri bu? Senin gözlerin. Bak kimin gözleri? Senin gözlerin. O zaman bu bir iyelik ekidir.
İyelik eki. Kimin gözleri bu? Benim gözlerim. O zaman bu benim gözlerimdeki im iyelik ekidir. Felaketim olurdu ağlardım. Kimin felaketi bu? Benim felaketim. O zaman buradaki im iyelik ekidir. Kimin sorusuna cevap veren ekler iyelik ekidir arkadaşlar. Hemen diğer bir soru tipine bakalım. Ne geliyor? Aşağıdaki altı çizili eklerden hangisi ı eki farklı görevdedir? Arkadaşlar ne zaman sordular? iki bin on dokuz T Y T'de sordular. Aslında burada sana şunu soruyor. Belirtme eki olan I, i ile iyelik eki olan I, i arasındaki farkı biliyor musun? Yoksa bilmiyor musun? Sorduğu şey esasında o. Peki hocam ben nasıl anlayacağım? Az önce söyledim arkadaşlar. İyelik eki kimin sorusuna cevap verir? O zaman benim için I, i ekini alan sözcük kimin sorusuna cevap verirse iyelik ekidir. Vermezse o zaman belirtme hal eki olan belirtme hal eki olan I, i'dir. Bakın nasıl yapacağım. iki bin on dokuzda buna benzer bir şey sordular. Şimdi şu onun kelimesini görmeyin. Evi çok güzel. Bakalım. Şimdi hemen şunu soracaksın. Kimin evi çok güzel? Kimin evi? Onun evi. Buraya da yazmışım zaten. Yazmasa bile kendin yazacaksın buraya. Onun evi. O zaman diyeceksin ki bu bir iyelik ekidir. Peki buna bakalım. Evi yeni boyamışlar. Cevap verelim. Kimin evi yeni boyamışlar? Onun evi yeni boyamışlar. Olmuyor değil mi? Onun evini deseydi belki olurdu. Onun evi yeni boyamışlar olmadığı için işte bu bir belirtme hal ekidir. E hocam sordular. Tekrar sorarlar mı? Evet arkadaşlar, defaatle sordular. Yine sorarlar. iki bin yirmide de gelebilir, yirmi birde de gelebilir. Belirtme hal eki olan I, i ile iyelik eki olan I, i arasındaki farkı bilmelisin. Birisi iyelik eki kimin sorusuna cevap verir? Geriye kalan da belirtme hal ekidir. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Diğer bir soru kalıbımız aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapı, yapısı bakımından farklıdır? Bakın yapısını sormuş size. Türünü sorsaydı, hocam türünü sorsaydı ne yapacaktım? Sonra yapısına bakalım. Türünü sorsaydı arkadaşlar hangisi tür bakımından farklıdır deseydi o zaman isim, sıfat, zarf, zamir, fiil gibi sözcük türlerine bakacaktım. Bakın türünü sorsaydı ya da görevini sorsaydı. Ama bana yapısını sorduğu zaman ne yapacağım? Çok kolay arkadaşlar. Kolay olmasına rağmen maalesef yapamıyoruz. Neden? Yapısını soruyor, biz sözcük türünü arıyoruz. İsim sıfat arıyoruz. Türünü soruyor, biz yapısına bakıyoruz. Yapısı bakımından sorduğu zaman sözcük basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Basit sözcük neydi? Sözcüğün yapım eki almamış olacak. Yani yapım eki almayan ve başka sözcükle birleşmeyen sözcüklere biz basit sözcük diyoruz.
Türemiş sözcük neydi? Yapım eki alan sözcüklerdi. E hocam ben yapım ekini bilmiyorum. Yapım eki yeni bir kelime türeten eklerdi. Göz gözlük gibi, simit simitçi gibi yeni bir kelime türeten eklerdi. Arka arkadaş, vatan vatandaş gibi, durmaktan durak gibi. Hocam çekim eki alsa ne olur? Çekim eki alsa da basit olur. Önemli olan yapım eki almayacak. Birleşik sözcük nedir? İki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan, iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklerdir. İki sözcük bir araya gelecek. Mesela örnek verelim. Mesela baba kelimesi basit bir sözcüktür. Kalem kelimesi basit bir sözcüktür. Hocam kalemim olsa değişen bir şey yok. İyelik eki yani çekim eki olduğu için yine basit bir sözcüktür. E, türemiş sözcük ne? E, sen bu sözcüğü kalemlik dersen o zaman yapım eki almıştır. Gençlik dersen bakın yapım eki almıştır. Durak dersen durmaktan durak yapım eki almıştır. Birleşik sözcük ne demek? Örneğin Çanakkale demek. Sözcük mesela isimdir bu. Örneğin ne var? Mesela birleşik sözcüklerde etmek ve olmak yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller var. Mesela hissetmek. Mesela zannetmek. Hocam ayrı yazılabiliyor mu? Evet, bu birleşik sözcükler ayrı da yazılabiliyor. Mesela mutlu olmak. Bakın yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiil. Fark etmek. İşte bu da birleşik sözcük. Yani bizim burada temel yanılgımız şu. Birleşik sözcük deyince sanki hemen birleşmiş sözcük arayacağım ben. Hayır, öyle bir şey yok. Yani ayrı da yazılabilir. Birleşik sözcükler konusuna bakalım arkadaşlar. Burada şu önemli. Yapısı bakımından sorarsa basit, türemiş, birleşik. Tür bakımından sorarsa isim, sıfat, zarf, zamir olarak bakacağım. Evet, son soru kalıbımız bugünkü dersimizde. E, talep olursa arkadaşlar yine bunun gibi bir birkaç soru kalıbı, en az bir on beş yirmi soru kalıbı daha var böyle ÖSYM'nin sıkça soru sorduğu. Onlar da bir sonraki videomuzda bakarız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Beklediğim bir soru tipi. Gelir mi? Gelme ihtimali çok yüksek. Kökünün türü. Ne yapacağım bu tarz sorularda? Sözcüğün köküne bakacağım. İsim mi yoksa fiil kök mü? Hemen ona bakacağız. Mesela durak kelimesine bakalım. Bu sözcüğün kökü nedir? Durmaktan durak olmuştur. Bakın fiil kök. Peki isim kök olan bir sözcük yazıyorum. Mesela vatandaş. Ekine kökünü ayıralım. Vatandaş. Gördüğünüz gibi bu nedir? Bu bir isim köktür arkadaşlar. Mesela kanamak kelimesi, bir iki örnek daha yazayım. Kanamak. Kan kelimesi nedir? Bu da kanmak değil ama bu değil mi? Yani birinin sözlerine kanmak değil. Damarın içerisindeki kan olduğu için bu isim köktür.
Böyle arkadaşlar, kökünü sorduğu zaman siz yapım eki veya çekim eki olan kısmı atacaksınız. Sözcüğün kökü fiilse, fiil nedir hocam hatırlamıyorum derseniz, fiil sonra mek mak eki gelen kelimeler. Mesela gelmek, gitmek, koşmak, oynamak gibi. Ee, ka, e, isim neydi? İsim ise sonra mek mak getiremedim. İşte kalem, silgi, masa gibi. Bunlar arkadaşlar isimde. Mesela silgi kelimesi geldi aklıma. Silgi kelimesinin kökü nedir? Bakın silgi bir isimdir. Ama bunun köküne baktığımız zaman silmekten silgi olmuştur. O zaman bu da bir fiil köktür. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde ÖSYM'nin sorabileceği soru kalıpları üzerinde durduk. Çok ama çok önemli bir konu. Ee, soru kalıplarını bildiğimiz sürece, neden böyle anlatıyorum? Çünkü bana gelen sorulara baktığım zaman öğrencilerin çoğu soruyu bilmediğinden değil arkadaşlar, soruyu anlamadığından yanlış yapıyor. Ee, soru kalıpları ne anlatmak istediğini bildiğimiz sürece başarıya ulaşabiliriz. Soruları doğru yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir emek veriyoruz arkadaşlar. Bu emek de yorum yapılınca, abone olduğunuz müddetçe bu videolar devam edecektir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.